Yayına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni üç bin sekizi inceleyeceğiz. üç bin sekiz biliyorsunuz kasa değiştirdi. Bu aracın rengi Obsesyon mavi diye geçiyor. Şu dışarıda görmüş olduğunuz dört yüz sekiz ile aynı renk olarak sunuluyor. Araçta on dokuz inç lastik var. iki yüz yirmi beş elli beş on dokuz olarak lastikler kullanılmış. Jant tasarımları şık duruyor. Önden gerçekten çok değişmeler var. Bu kaplan pençesi sinyalleri görüyorsunuz. Biraz daha böyle görünür hale gelmiş. Farlar daha keskinleşmiş gördüğünüz gibi. Ee, öndeki logo aynı. üç bin sekiz logomuz yine ortada konumlandırılmış. Ön taraftan tasarımdaki değişiklikler göz alıcı zaten. Bu arada ben çayımı da içiyorum arkadaşlar. Ee, çaysız olmuyor. Araçta yanlardan baktığınızda çok değişik yok gibi duruyor ama şöyle geriden baktığınızda arkadaki meylin arttığını, daha aracın sportif hale geldiğini önceki kasaya göre, önceki kasa videomu da koyacağım aşağı. Oradan bakabilirsiniz. Daha sportif hale gelmiş oluyor. Araçta anahtarsız giriş ve çalıştırma var. O yüzden az önce ötüyordu araç yaklaştıkça. Standart önceki anahtarla aynı olarak gelmiş paket. Açtık arkadaşlar. Burada en önemli şeylerden birisi tasarım farkı. Ön konsol ve dizayn gerçekten değişmiş. yirmi bir inç burada görüyorsunuz. yirmi bir inçlik bir ekran var toplam. Ee, buradaki torpido biraz daha bu tarafa doğru gelmiş. Buradaki malzeme kalite hissiyatı daha da artırılmış. Buralar yine çok güzel. Hissiyatlı malzeme bakın. Yumuşak malzeme. Öndeki tasarım farkı bu. Yani örneğin şuraya bakın, şöyle bir göz konulmuş. Açtığınız zaman bayağı derin. İki tane burada şarj girişi var. Çakmaklık var. Şu mesela benim çok hoşuma gitti. Güzel olmuş. Burada bakın yine şarj yerimiz var. Drive modlarımız burada arkadaşlar. Burada ses kumandamız var. Elektronik park frenimiz burada konumlandırılmış. Burada bakın açtığınızda da kolluk, kol dayama da burada yine arkadaşlar. Burada yine bir göz var. Torpidoya bakalım. Torpidomuz da bu şekilde tasarlanmış. Yine sunroofumuz, cam tavan perdemiz mevcut. Cam tavanımız mevcut. Arka tarafı görüyorsunuz, ferah duruyor. Bu Peugeot üç bin sekizin arkadaşlar Allure donanımı araç bu araç. E, G T donanım ve Allure donanım olarak dünya çapında satışa sunuluyor. Türkiye'de de ya şu an aslında orta paket gibi Allure ama daha alt paket yok. O şekilde satışa sunuluyor. Bunda en büyük ayıran özellik e, G T'de dört koltukta ısıtma ve ön iki koltukta soğutma var. Onun dışında e, soğutma vesaire mevcut değil. Direksiyon tasarımımız yine yakın olmuş. Biraz daha küçülmüş gibi duruyor sanki. Güzel olmuş. Burada bakın arkadaşlar vites konumları değişmiş. Start stop'umuz buraya konulmuş.
Yakıt seviyesi düşük verdi. Çalıştırdık şu anda. Ee, vites konumlarımız buraya konulmuş. Yine manuel mod. Ee, değiştirici switch burada arkadaşlar. Çalıştığında bu araç şimdi bir iki motor. Hibrit destekli arkadaşlar. Buradaki bakın klima kontrolleri bu şekilde arkadaşlar. Ee, yine ekranlı olarak, yani L C D bir ekranla çıkıyor. Navigasyon bu pakette şu an bakalım. Bu pakette navigasyonumuz var, evet, Allure'da. Ee, şimdi yine F bir vitesimiz burada arkadaşlar mevcut. Test ettiğimizde test aracıyla yol sürüşünde zaten yapacağız. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Bu araç hibrit bir araç. Onu tekrar söyleyelim. Şu detayı da söyleyelim. Bakın burada e, yolcu tarafında klima menfezi burada konumlandırılmış. Düz geliyorsunuz. Burada burada değil, aşağıda kalıyor. Böyle bir farklılık var, görüyor musunuz? Böyle bir detay var. Bu ekranda sağlamlık açısından bakın öyle e, sallanan şey yapan bir ekran değil. Gayet sağlam ve dirayetli duruyor. Aynamızda yine kendinden kararan dikiz aynası var. Burada zaten görüyorsunuz, şöyle bakıyoruz. Işık aydınlatma konmuş mu? Bunu kısmışlar burada. Onu göremedik arkadaşlar. Aydınlatmayı göremedik. O yok. Buralar yine dokunmatik zaten. Diğer şeylere vardı kasada. Öncekinde. Kapı içlerindeki malzemeler fena değil. Güzel. Buralar yine deri. Kapı seslerimiz stok. Tasarım gerçekten güzel. Arka tarafa geldik. Şimdi önceki kasada beş yüz on litre bir bagaj hacmi vardı. Bunda beş yüz yirmi litre, on litre daha büyütülmüş bagaj hacmi. Koltuklar yine bakın yarı deri arkadaşlar. Hissiyat güzel, yumuşaklık güzel. Rahat bir yolculuk konforu sağlayacağını öngörüyorum. Burada yine bu derimsi malzemeler devam ediyor. Arkaya geldik, oturduk. Arka diz mesafemiz şu anda iyi, fena değil. Ön tarafın, ön konsolun ee, görünüşü bu şekilde. Cam tavanın tonu olarak güzel, koyu. E, perdeniz açık dahi olsa sizi çok güneşte bırakmayacak şekilde tasarlanmış. Buralarda elbise askılıklarımız mevcut. Kol tutamaklar burada mevcut. E, sürücü tarafında da yine var, dört tarafta da. Buradan açılışı bakın şu şekilde açıyorsunuz. E, buradan arka bagaja da ulaşabiliyorsunuz. Bunu artık standartlaştırdı Peugeot. Birçok e, kasasında var. Burada arkada bir klima kumandası mevcut değil ama arkaya üflüyor da. O da var. Burada bakın inelim şöyle, şu şişelikler fena değil. Yeterli derecede. Arka tarafa geldik. Arka taraf tasarım. Şurada gösteriyorum bakın. Ee, şu dört yüz sekizle hemen hemen aynı gibi duruyor. O biraz daha enli gibi, bu biraz daha yüksek gibi. Öyle düşünün. Arka tasarım görüyorsunuz. Far grupları komple gri olarak tasarlanmış burada. üç bin sekiz yazımız, Peugeot yazımız, logomuz mevcut. Bagaj da otomatik.
Elektrikli açılma mevcut değil bu pakette. Hibrit yazımız burada. Bagajı da açalım. beş yüz yirmi litrelik bagajımızı görelim. Bagaj malzememiz ideal kalitede. Burada bir on iki volt girişimiz mevcut. Yangın tüpümüz vesaire mevcut. Yedek lastik var mı diye bakalım. Yedek lastiğimiz var. Bazı markalarda, bazı modellerde yedek lastik olmuyor. Yine bunu buradan kaldırıp yukarı araya göz yapıp araya özel eşyanız bir şey olur. Ee, seyahat esnasında koyabilirsiniz. Gördüğünüz gibi elektrik kapama vesaire mevcut değil. Bu da konulabilirmiş. Bunun da olmasını şahsen isterdim. Arka tampon malzemeleri bura gövde rengi değil. Plastik malzeme. Depo kapağımızı açtık. Görüyorsunuz. Bu şekilde. Renk bir de bu simli bir renk. Simli duruyor arkadaşlar. O yüzden bence gayet güzel de duruyor. Köpek balığı sırtı antenimiz burada bulunuyor. Ayrıca bu araçta üç yüz altmış kamera da var. Bakın şu kameraları şuradan göstereyim arkadaşlar. üç yüz altmış kamera var aynalarda. Görüyorsunuz. Araç genel hatlarıyla bu. Birazdan şu dışarıdaki G T paketi test sürüşünde muhtemelen G T paketle çıkacağız. O da burada. Şu an teste gidecek mi bilmiyorum. Müsait olduğunda bununla yapacağız muhtemelen. Görüyorsunuz. Bu G T'de işte dıştan gördüğünüz biraz farklılıklar var mı diye bakıyorum. Michelin lastik zaten. Onda da bunda da aynı. Şöyle bakalım. Yanında logomuz var. Ee, başka gördüğünüz gibi çok fark göremiyorum. Yine bu arkadaki bakın bu kısım bagajın arkadaşlar spoilerı bu şekilde biraz sivriltilmiş. Aynı iki pakette de. Şimdi yeni Peugeot üç bin sekiz G T ile test sürüşüne çıkıyoruz. El frenimizi indirdik arkadaşlar. Bu değişiklik şurada başta yadırganabilir ama gerçekten güzel olmuş. Buradaki vites değiştirici konsol alınmış arkadaşlar. Bence güzel olmuş. Yine tuş sıralaması aynı. Aracın hibrit olduğunu söylemiştik. Sol arka kapı açık. Bunu da görmüş olduk ikazlarda. Evet. Şarj, Eco, Power. Şu an Eco'da mesela. üç tane mod görüyorsunuz. Drive modu burada. G T'de dört koltukta ısıtma ve ön iki koltukta soğutma var. Ses sistemi güzel. Fokal ses sistemi mevcut. Şurada gördüğünüz bakın, e, aracın figürü gerçekten çok şık duruyor. Güzel duruyor. Eco, şu an Power'a doğru gidiyoruz. Frenlemeler arkadaşlar güzel. Grafikler çok güzel duruyor. Yol trafik işaretlerini yine burada görüyorsunuz.
Şu an mesela menzil üç yüz kırk kilometre gösteriyor değil mi şu anda? üç yüz kırk kilometre menzil gösteriyor. Klima konsolu güzel. Arkadaki koltuk ısıtmalar için yine kol dayamanın arkasına arkadaşlar iki yolcu için de e, dijital olarak ekran konulmuş. O da güzel, şık durmuş. Şuradan bakın mesela manuele çektik vitesi. beşe aldık. altı. Vites değişmeler güzel. Yani manuelden aldığınız zaman vitesi, aracın vites değiştirmedeki sarsıntısı gerçekten sıfır, güzel. dörde çektik. Vites küçültüp gaz verdiğinizde bakın tepkimeler güzel arkadaşlar. yüz on beşteyiz şu an. Şimdi önceki üç bin sekizlerde burada elektrik yok zaten, manuel. üç bin sekizlerde kullanıcı yorumlarında bu direksiyon küçük olduğu için işte, e, buradaki ekranı göremiyorum gibi yorumlar vardı. Ben onda da o yorumların, e, biraz çok göreceli olduğunu söylemiştim. Burada da bakın ondan komple kurtulmuş Peugeot. Görüyorsunuz direksiyon en üstteyken dahi e, buradaki ekrana hakimsiniz, görüyorsunuz. yirmi bir inç olduğunu ekranın söylemiştik zaten. Şimdi önceki üç bin sekizi de aşağı linke koyacağımı söylemiştim. Ona göre buradaki önümdeki malzeme kalitesinin daha iyi olması artı ondan sonra kullanım kolaylığı açısından buradan mesela direkt vites kullanımı falan buraya çekmiş. Buradan kaldırmış. O güzel olmuş. E, araçta ayrıca sesli komut sistemi de var. Onu kullanmadık. Videoda da kullanmayacağım onu. E, aracın yükseklik olarak yine yüksek S U V olduğunu hissediyorsunuz. Aynı hissiyat devam ediyor. Önünüzdeki ekranın biraz da buradan sürücüye doğru dönük olması sürücü açısından güzel olmuş arkadaşlar. Buradaki klima kumandalarının dijital olması güzel olmuş. Navigasyon ekranımızda bakın görüyorsunuz. Navigasyon ekranımız da güzel. Aracın ivmelenmesi güzel. Direksiyon tutuş hissiyatları güzel. Yani araç gerçekten bakın şeyde şerit takibi de arkadaşlar görüyorsunuz şu anda yapıyor. Şerit takibi de etkili. Tut uyarısını verdi. Araç gerçekten güzel hızlanıyor. Aynalar altlarda söylemiştim, üç yüz altmış derece kamera, ayna altı kameralar. Aynaları da biraz daha önceki kasa üç bin sekize göre ovalleştirmiş, aşağı doğru indirmiş. Onu buradan net olarak görüyorsunuz. Böyle alt olarak yani aracın kapı kolu hizası açıların biraz daha doğru aşağı kaydığını burada görüyoruz. O da ayna kullanımı açısından sürücüyü daha konforlu hale getirmiş diye düşünüyorum.
Benim en çok hoşuma giden şeylerden birisi de bu arada şuradaki göz oldu. Bunu böyle açtığınız zaman bura gerçekten baya baya kullanışlı olmuş. Tasarım olarak farklı olmuş. Bakın sensörleri görüyorsunuz arkadaşlar. Komple araç etrafındaki sensörleri. Şimdi mesela öndeki araca yaklaştık, Opel Astra'ya bakın. Park sensörleri gerçekten efektif. Drive modlarımıza bakın. Normal spor alanında drive modumuzu. Spor aldığınızda normalde bazen bazı modelleri kırmızı oluyor. Burada yeşil yapmış sporu. Aracın çalışırken şeyi, sesi değişmiş sanki değil mi bu hibritle beraber?
Biraz daha sessizleştirilmiş.
Biraz daha farklılaşmış. Bir de böyle daha nasıl diyeyim elektrikli bir hava verir gibi bir ses var. Onu da herhalde hissettiriyor biraz. yirmi beygir ilave yaptı herhalde değil mi?
Evet.
yirmi beygir ilavesi var.
Şeye geçince, spor moda geçince de tamamen motorun sesini alabiliyoruz.
Hı hı.
Sürüş moduna göre değişiyor ama şu an gündüz olduğu için göremiyoruz.
Tamam, gündüz olduğu için ambiyansı göremiyoruz şu anda.
Ayrıca sekiz farklı renk uygulayabiliyoruz.
sekiz farklı renk, güzel ya. Yani önceki üç bin sekize göre tasarım farkı gerçekten araca bindiğinizde hissediliyor. Ee, özellikle şu konsolun size doğru gelmesiyle bakın buradaki şeyi görüyorsunuz. Ee, sürücüye odaklı biraz daha yapmış. Sürücüyü daha özelleştirmiş. Ee, daha değer verdiğini göstermiş sürücüye. Öyle bir hissiyatı ben hissettim. Drive aldık manuelden. Hızlanmaya bakalım. Üçüncü viteste altmış. seksen beş. Şu an tapa gaza doğru gidiyorum arkadaşlar. üçte yüz üç. Tapa gaz şu an. yüz on üç. dörde aldık. yüz otuz ikide beşe aldık. yüz otuz sekiz, yüz kırk. Bunu arkadaşlar araç kullanım keyfi, konforu olarak gerçekten güzel. Şimdi araçla biz az önce yaklaşık bir yüz kırk yüz elli kilometre hızlara çıktık. O hızlarda da gerçekten aracın lastikleri de büyük ve hava şu an sıcak. E, o hızlarda dahi yol sesi almadık, rüzgar sesi almadık ve şu anda kamerayı yukarı montelediğim için e, sunroof cam tavan perdemiz de açık. O da tabii ki sesi etkiler. Onu da hissetmedik. Yalıtım açısından Fransız Peugeot'un e, gerçekten kalite hissiyatının iyi olduğunu söyleyebilirim. Önceki kasaya göre de iyileştirilmiş olduğunda e, hani şöyle kısa sürüşte ya da ne bileyim işte şu anki kullanmada söyleyebilirim.
Arka taraf trafik müsait olduğunda tapa gaz yapacağız. bir, iki, üç, tapa. iki, üç, evet yüz. yüz kilometreye geldik arkadaşlar. Hızlanmalar güzel araçta. Bir de şu ko-, e, Eco modu alalım bakın. Eco modda sürücü olarak hissedebilecek miyim bakalım o. Biraz daha hani yavaş atılımı. Evet, hissediliyor arkadaşlar. Yani modlarda gerçekten efektif olarak çalışıyor. Sporda çünkü az önce kalkarken de benim arkada malzemeler vardı. Hatta onları falan geriye attı biraz. Ee, kalkışta da mod farkını görebiliyorsunuz, hissedebiliyorsunuz. Frenlerin lastiklere kumanda edişi, disklere kumanda edişi arkadaşlar güzel. Fren pedalına hemen dokunduğunuzda küçük dokunmayla bile hissediyorsunuz. Ve ön süspansiyonun frenleme esnasındaki yumuşak böyle öne meyillenmesi de güzel. Sert bir hareket yapmıyor araç. Süspansiyon olarak da güzel. Yoldaki özellikle yol bağlantı geçişlerinde araçları zaten deniyorum. Orada aldığınız ses de tok, net bir ses. Ee, güzel geliyor yani. Direksiyon hissiyatları güzel aracın. Direksiyonun en ufak hareketinizde arkadaşlar hemen tepkiyi alıyorsunuz. Mesela şu an engel algılanma tespiti ikazı var. Bunda frenleme yapıyor mu otomatik? Biliyor musunuz?
Ayarlarını açmamız lazım.
Tamam. Mesela şu an normale aldık konumu. Eko'da mesela şu an şeye geçtik, bakın şarja geçtik. Gazı kesince bakın şu an şarj moda, şarja geçiyorsunuz arkadaşlar.
Karmada yakıt tüketimi beş nokta altı litre. Bu beş nokta altı litrelik veri de gerçekten bence şu anki şartlarda güzel. üç bin sekiz hibrit yeni kasa üç bin sekiz hibritte test sürüşümüzün sonuna geldik. Peugeot Soysal Yalova satış danışmanımız Muhammed Bey'e ve firma yetkililerine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın, esen kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.